Cumhuriyet Halk Partisi'nin dikişi yama tutmayan genel başkanına bir husus hatırlatmak isterim ki Türkiye'de Dersim diye bir yer yoktur. Olan ise tunç yüreklilerin yaşadığı Tunceli'dir.
Jandarma Umum Komutanlığı'ndan başvekalet yüksek makamına gönderilmiş. Dersim'e yapılan müdahalenin bilançosunu veriyor. Kati netice alınıncaya kadar baskınların devam edeceğini bildiriyor. Ekte de bir cetvel var. Değerli kardeşlerim. Cetvel de burada. Ölü, diri, teslim olanların rakamlarını gösteriyor. 1936, 1937, 1938 ve 1939'da toplam 13.806 kişinin öldürüldüğü bu bölgede, bu resmi belge. Burada ifade ediliyor. Bakın, deprem felaketinden bahsetmiyorum. Öldürülenlerden bahsediyorum. Ve bu resmi. Ben mi özür dileyeceğim, sen mi özür dileyeceksin? Eğer devlet adına özür dilemek gerekiyorsa ve böyle bir literatür varsa ben özür dilerim ve diliyorum. Ben bir Dersimli olarak onur duyuyorum diyorsun ya, hadi onurunu kurtar bakalım. Kurtar.